Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir korku oyunu oynuyoruz. Tolu, Çakır ve Efe ile birlikte Paranormica adında Roblox'ta bir oyun oynuyoruz. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar siz de hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bayağı bir korkunç falan diyorlar yani.
Ben biraz korkuyorum ama.
Evet evet yani gerçekten
Gelin
Aynen aynen ben dedim ki
korkucu.
şuradan bir kahve içek, kahve içek kendimize gerek.
Kahve mi? Hadi
kahve mi?
Gelin, la,
içelim kahve içelim.
Aa,
Ka- kahve içelim bir ayılalım.
ben latte içeceğim vallahi, ben latte.
Latte.
Burada espresso
hadi ayrılalım.
Bana da bir latte.
shot var mı?
Kahvemi
Espresso shot.
Aa süt.
çaldı. Kahvemi ver.
Ben ben
<laughs>
Kahvemi çaldı.
<laughs> ben Türk kahvesi alabilir miyim?
Oo.
Regular diyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
<laughs>
Oo ben içiyorum.
Ben decaf aldım.
Sen
Ortam Amerikan oyunu.
Oo,
Türk kahvesi istedim.
al bakayım onu.
dur
Üstüne gidip al.
Abi iyi büyük değil ortam.
ittirme ama, ittirme bak, ittirme.
Bir tane de moka alayım ben.
Oh şöyle içelim şunu.
Abicim, abicim çeker misiniz? Abicim kahve.
Oh yapıştır bir tane daha.
O iki tane moka aldım. Oh.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Oh
Oo.
Two thousand years later.
Çocukların uyku vakti
<chuckles> Oh,
tamam.
süt içelim.
nasıl o?
Ortam
Nasıl?
İçtik bitti.
ortam.
<laughs> Ortam. Sana ne oldu?
Ortam beni kurtarın.
Makine asılı kaldı ya. <laughs> Oğlum.
Şey,
Oğlum cin çarptı çocuğu.
Ortam harbi çarpıyor, tutun beni.
Şey diyor.
şey kahveyi bırak, kahveyi bırak elinden, kahveyi bırak.
Diyor ki bu evde şeytan yok
Bırakamıyorum. Ah,
Heh,
diyor.
Bırak.
Allah.
oğlum arkaya doğru da devrildi ya.
Bayıldım, bayıldım.
Tamam tamam, daha ben hiç
Gelin gidelim. Hadi başlayalım.
Tamam.
kahve içmek istemiyorum.
Hadi gidelim arkadaşlar, karavanımıza binelim. Bir evde galiba hayalet varmış. Onu yakalayacağız galiba, değil mi? Öyleydi.
Yok ya.
Evet evet.
Tabi tabi tabi.
O zaman ben
Haya.
Neymiş?
hemen hemen eşyaları ekliyorum.
O zaman ben aşağıda bekliyorum size.
Hayalet. <laughs>
Ben o zaman eşyaları ekliyorum.
Siz gidin, ben geliyorum.
<laughs> Aha burada kahve makinesi, dokunmayın ona. <laughs> Çarpıyor. Elektrik kaçağı var, anlamadım ama.
Aa, orada bak bardak sayıyor bu arada. O yani şey maaştan <laughs> kesiyorlar, haberiniz olsun.
Ana ben geri geldim.
Maaştan mı kesiyor?
Tabi tabi.
Ortam ben burada kaldım.
Çabuk koş, kapı kapanıyor.
Kapı kapı.
Ha geldim. <laughs>
Şimdi
Ortam senin gözlüğün nerede?
Ortam düştü, çarpıldım ya orada.
benim, benim oğlum benim suratım siyah.
<laughs>
Ha. O biz bizlere bir şeyler oldu ha bu arada.
Ortam daha başlamadım.
Bir başlamadan çarpıldık galiba.
Evet Efe, ayarlıyor musun?
Evet, ayarlıyorum bütün her şeyi.
Ol ya bir dursana ya.
Her şey kontrolüm arasında.
Biz ne ekleyeceğimizi bize de göster, biz de görelim.
Vallahi.
Ben her şeyi ekliyorum şu an vallahi.
He, tıklayınca görüyoruz ha. Ne kadar param var?
Bak ittirme <laughs> vallahi bardak kafana vuracağım
Kim?
<laughs> yüz dolarım var.
şimdi. Gerçekten kafana vuracağım.
Sizin ne kadar var?
He?
Aa ne bu? Aa.
yüz dolarım var benim.
Ya çocuk.
<laughs>
Tıkladım onu.
<laughs>
Ben hazırım bu arada. I'm ready yani.
Hadi başlayalım artık.
O zaman hazır verin, hazır verin, hazır verin.
Hazırım hazırım. Ben verdim galiba.
Nasıl vereceğiz?
Hazır. Ben veremiyorum.
Ben bastım hazır ama.
Ha, ben vermişim.
He, dur bekle hemen ne seçeyim? Okul mu seçeyim, hapishane mi? Ya da çift.
Ben de hazırım.
Hapishane.
Sen çiftlik falan seç. O okul hapishane büyük şeyler onlar.
Efe bu ne Efe? Yol
He?
Abi ne oldu?
geçen ne oldu buraya? Kaç kişi geldi?
Oh.
Kimse gelmedi, kimse gelmedi.
Ya hiç kimse gelmedi ya.
Birisi gelmedi. Gelin gelin. Başlayak hemen, hazır verin. Verdiniz mi? O zaman başlıyoruz.
Buraya mı gidiyoruz?
Başlıyoruz arkadaşlar, hazır mısınız?
Nerede mi gidiyoruz?
Hazırız, gidelim hadi.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an hayaleti bulacağımız çiftliğe geldik galiba, değil mi?
Tamam. Evet, şu anda
Çiftlik Efe.
Evet.
çiftlik miydi Efe?
Evet çiftlik.
Çiftlik evimize giriyoruz.
Bakalım hayaleti bulabilecek miyiz? Ya da hayalet mi bizi bulacak?
Acaba burada inek var mıdır? Burada inek var mıdır acaba?
Evet. He, merhabalar.
Evet başlıyoruz. Başladı.
Tamam, siz inin, ben geliyorum.
Tamam. Of of eşyalara
<laughs>
<laughs>
bak be. Eşyalara bak.
Çakır ölmedin kalk.
Nasıl?
Ölü taklidi yapma kalk.
<chuckles>
İttiriyordun temin kalk.
Abi bunlar ne?
Bur, bu, bu fenerlerin dört tane var. Bir tanesini ben aldım. Şu feneri al.
Günlük hayalet avcılık rehberi. Hayalet avı.
Hangisi fener?
Şu en, en başta evet o. Bak şu. Şu bak şu.
Bunu şey alsın, Gebo alsın.
Ben termometre ay ben bir tane E M F, E M F aldım.
Etrafı gör ortam, aldın mı?
Ben bir tane E M F aldım.
Aldım. Bu kendini aydınlatmıyor ama olsun.
Ben bir tane E M F aldım. Ee, bir tane de kamera aldım ben. Aa, termometre de almışım. Tam üç tane, e, üç tane alabiliyoruz bunda da.
Aldık. Çakır ortağım.
Bu ne?
O kuş kafesi mi?
Ne o bu?
Hayır, şunu aldım. Hava tarayıcı.
Haydi ortam baş.
O, o telsiz, o telsiz. O telsiz.
Hava tarayıcı diyor oğlum, nasıl telsiz?
He bu, he bu telsiz, pardon. Bu arada oyunda da konuşabiliyoruz.
Peki e, oyunda müzik var mı?
Şu, şu termometreyi birisi alsın. Şu ter, attığım termometre.
E M F ben aldım.
Bakalım.
E M F ben aldım.
Tamam.
Tam termometreyi birisi alsın şu yerdeki.
Yerdeki termometreyi Çakır sen al.
Ne termometresi ya?
Bak yerde bak.
Almış biri.
Burada.
Abi sen elindeki ne? Ha. Alamıyorum bunu.
Bırak elindekini.
Şey tıklayacaksın, tıklayacaksın.
Tuz döktü yere ya.
Ya tuz niye döküyorsun?
Ya nimet nimet.
O tek.
Elim zaten bende üç dört tane item var. Bunu alamıyorum ben arkadaşlar.
Ne aldın ki dört tane?
O zaman, o zaman gelin başlayalım.
Şu sigorta var elimde. Sigortayı nasıl atacağım mesela ben?
Tamam dur, ben alacağım onu, ben alacağım.
G ile mi atıyorum? Dene bakayım.
Şey hayır, backspace atıyorsunuz.
Denedim G ama.
Backspace.
Bunu alıp böyle götürebiliyormuşuz baba.
Backspace ne ya? Dur dur tamam dur alacağım onu ben.
<laughs> Tamam.
Dur.
<laughs>
Nereye götürdün? <laughs>
Niye bu kadar agresifiz arkadaşlar?
Önünde önünde. Tamam.
Hayaletin önünde <laughs> rencide ediyorsunuz.
Aa, ne oldu?
Arkadaşlar hazır mısınız? Kapıyı aç.
Ben değilim. Abi şu kapıyla oynamayın be.
Kapıya, kapıya bir kapıya oynamayın bak. Kapıya oynamayın. Heh. Arkadaşlar. Uh,
Aa.
E, E M F
aa, kaç veriyor hayret?
Oğlum.
ötüyor. iki veriyor.
iki, iki ver. üç verdi.
üç verdi.
Bakayım, gelin bakayım bana doğru. Bir dakika.
Aha bura eksi derece. Soğuk burası arkadaşlar.
Eksi mi?
Soğuk mu?
Oo, dondurucu soğukluk var lan.
Aa evet, ağızdan dumanlar çıkıyor.
Aa duman çıkıyor, duman çıkıyor.
Dondurucu soğukluk. Dondurucu soğukluk var.
Aa burada bebek var.
Bebek mi? O vudu bebeği.
Hey hey hey.
O vudu bebeği. O vudu bebeği.
Yapmayın, yapmayın.
Nerede bebek?
Abi kaç ötüyor şu an?
Ben de dört ötüyor, dört ötüyor, dört.
Abi.
Dört ötüyor. Burası o zaman.
Burada bir yerde ya.
Burası ötmüyor.
Lan şu ışığı açın.
Yok bence
Işığı açma.
Burada değil.
koridorda arka. Aa,
Abi burada evet.
Evet,
Peki.
gitti.
koridorda bir yerde.
Gitti.
O fosfat var burada kanka.
Aha.
Burada burada lavuk. O ne oldu?
Ne?
Aha kapıyı.
Ne oldu?
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu?
Ne o?
Dur bekle.
Ne oldu?
Odadan çıksanıza konuşacağım bununla.
Kanka burada değil ki. Ha burada burada koridorda fosfat arttı kanka.
Odada değil. Koridorda.
Fosfat arttı burada. Heh.
Hı hı.
Tam burada ortam.
Bu çok ötüyor ama onu bir tamam kapatsana abi.
Bende bir kere birinde daha var. Aha geliyor.
Aa.
Allah nerede?
Tamam Efe kapasana şu şeyi.
Nereye?
Muhittin abi kapasana şunu.
<laughs>
Kim kapattı? E M F'i kapat. E M F'i.
I M F'i kapatabileceğim artık. <laughs> Kulağımız gitti. <laughs> Tamam burada kabullendik burada olduğunu. <laughs>
<chuckles>
Bulduk abi. Burada işte lavuk. Bak fosfat burada çok arttı.
Allah! Buradan bir ses geldi ortam.
Aa yerde ne var kanka? Oğlum.
Tuzu bıraktım bassın diye.
Ha, tuz mu bu?
Bu ne oğlum, ekmek gibi.
Siz basmayın. <laughs>
Aa.
Aha.
Aha kuş ötüyor.
Ötüyor. <laughs> Oğlum dedim ne oluyor?
Kuş getirdim ortam.
Eğer bak şimdi eğer demonsa şu kuşu öldürüyor. Onu bir yere bırak.
Harbi mi?
Onu bir yere bırak Max Payne.
Onu bir yere bırak ortam bence.
Oğlum yazık değil mi hayvana?
Öldürüyor ama onu şey için kullanacağız.
Ya ortam sıkıntı yarattılar geçen gün Gebo biliyor musun? Kuş satan abi diyor her gün size bir kuş satıyorum.
Nesi işi? <laughs> Siz bu kuşları ne yapıyorsunuz diyor değil mi?
<laughs>
Gel en alt kata iniyoruz gelin.
Abi neden alt kata iniyoruz?
Bakalım bir ötüyor.
Şimdi onu bulmak için biz ne yapmamız gerekiyor?
Bence o koridorda yapacağız bir şeyler ya.
Onu bulmak için
Bence de bence de.
işte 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 işte.
Burada ötmüyor mesela abi.
Bunun trafosu yok mu?
Aha. Bizim kuşu boğazlıyorlar. <laughs>
<laughs> Bizim kuşu öldürdüler.
Bakayım. Kuş ölmemiş daha burada duruyor ama.
Ölmemiş mi? <laughs> Öyle bir ses getirdi de.
Arkadaşlar şuraya bir ışık tutar mısınız? Kamera bırakacağım şuraya ben.
<laughs> Ortam.
Abi şuraya bırak, nereye?
Psik- Psikolojim bozuldu.
Tutuyoruz.
Tutuyoruz ortam.
Buraya böyle bırakınca gidiyor mu?
Tamam çok iyi bence.
Nasıl açacağız bunu?
Ama biraz daha yakına koy.
Ha ötüyor. İki. Burası.
iki olmaz abi. beş, dört, beş olması lazım abi. Burada değil o zaman.
Abi fosfat burada bak, tam kapının önünde. Artı üç oldu.
Aa, arkanda arkanda gel arkanda.
Allah onu sikeyim.
Allah!
Ne?
O ne oğlum?
Ay.
Oh.
Aklıma getirdim.
Oh. Yürü git lan buradan hayırdır sen? O tipe bak.
O çok acayip bir şey he.
Oh.
Işığı açılmıyor mu?
Çok değişik bir şey ya.
Bu sonra saldıracak.
Tam orada fotoğrafını çekeyim, fotoğrafını.
Kaçın kaçın. Bu sonra saldıracak. Kaçın kaçın. Bu sonra saldıracak.
Saldıracak mı?
He, saldırıyordu.
Fotoğraf fotoğrafını çekemiyor musunuz?
Çakırım.
O fotoğraf çekmiyor ki, video kamerası bu.
Çakır mı?
Kamerayı kaydırmışlar bir de ya.
Abi bu çok iğrenç bir şey ya.
Hocam bir dakika şöyle yanından ben bir geçeyim.
Ben de ben de bir geçeyim.
Allah'a emanet. Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Allah'a emanet. Biz bulduk.
Görüşürüz Efe.
Aa küfür etti galiba. Ha.
Saldırıyor kaç. Şaka şaka lan, nereye gidiyorsunuz?
Kalkan mı aldın Çakır, ne yaptın?
Abi selamünaleyküm abi, şurada bir şeyler yazıyormuşsun sen, yaz bakayım.
Hı.
<laughs> Önüne bırak diye bir de.
Abi yazsana.
Hayaletle arkadaş olduk. <laughs> Beni bir de böyle çek.
Bu
<laughs> Bir de bir de, bir de beni böyle çek.
<laughs> Dur bakayım, kamera varsa çekek.
Allah ne
Allah.
Aha.
oldu? Kanka bu sinirlendi ha.
Bir şey oldu.
Oo, kaç kaç. Şey, şeyimiz azalıyor. Hafızamız azalıyor. Hafız, hafıza mıydı?
Zeka zeka.
Akıl sağlığı.
Aklı dengemizi <laughs> yok ediyoruz.
Bakayım. Kaç atıyor? Hiçbir şey ötmüyor. Bu hayalet değil.
O hayalet değil bence de. O hayalet olsa duramaz çünkü.
Nasıl değil? Aa ittirdi.
Aa yazdı. Kaç kaç yazdı yazdı kaç.
Yazdı oğlum yazdı.
Ne diyor?
Ne yazdı?
Ortam
Aha ne yazıyor?
Dur okuyalım. Bir saniye hayalet. Biraz live run.
Leave diyor.
Ha tamam gidelim.
<laughs> Biraz kaysana, biraz kaysana reis.
<laughs>
Leave run diyor. Biraz kaysana kanka, okunmuyor biliyor musun?
Ben de bakabilir miyim?
Kanka. O yedi hayvanı şey.
Allah!
Hayvanı.
Öldü mü, öldü mü?
<laughs>
Aa saldırıyor, kaçın. Ben dışarıdayım Allah'tan.
Kapat kapıyı, kapat.
<laughs>
Aa telsizi almamışız lan biz. Lan benim elimdeki telsiz değilmiş ya.
Kanka ben öldüm galiba.
Puh.
Ortam.
Ya bu bırak yine.
Aç kapıyı aç.
Çıkalım mı? Kapıyı kim açtı?
Aa, açtım ben. Aa açılmıyor.
Açılmıyor mu hala?
Açılmıyor.
Şu an saldırıyor.
Açılmıyor. Açıl.
Bizim bizim kuşu galiba
<laughs> Bizim kuşu yedi kanka şu an.
<laughs>
Bizim
Kuşu yemedi. Kuş. Şu an saldırı bitti büyük ihtimalle.
bizim
Kuşu
bitti gibi de.
bizim kuş ızgara oldu kanka.
kuşu yemiş galiba ya.
Biz bunu nasıl açıyorsun?
Abi hayalet gitmiş buradan.
Kapıyı açın, kapıyı açın. Lan kapıyı açın, ben kaldım.
Yok kuş ötüyor bizim kanka burada.
<laughs>
Dışarıdaki, dışarıdaki kapıyı açsanıza, ben burada kaldım.
Bu kapıyı kim oynuyor? Ya bu sen burada mısın?
Yo abi azot. Ay lavuk hala burada kanka.
Alo, şu kapıyı açar mısınız?
Aynı yerde.
Ben burada kaldım da. Kapı sıkıştı.
Bir bıraksana kapıyı.
Bırak bırak.
Bir bıraksan kapı.
Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Kapı sıkıştı.
Abi kaldık biz burada.
Biri ee, şey.
Saldırıyor olabilir mi hala?
Hayır.
Yo burada yok.
Aa ötüyor lan. Kaç ötüyor? İki ötüyor. Burada nasıl ötüyor?
Dışarı çıkmış. <laughs> Dışarı çıkmış.
<laughs>
<laughs>
Allah saldırıyor. Kaç kaç. Aa bana saldırıyor. Ne yaptın ya?
Oo geldi kanka, ben öldüm galiba. Öldüm ben kanka.
Ama ben öldüm. Allah ben öldüm.
Sen mi öldün?
Hı hı.
Benim
Ama şu kapı sıkıştı. Ama bu kapı sıkıştı.
benim arkamdaydı. Sana mı döndü? Aha kuş öldü kanka.
Aa, aa şey oldu. Kuş öldü. Kaçın kaçın.
<laughs> Kuşu mahvetti kanka.
Şu galiba bu sefer.
Kuşu mahvetti kanka.
Kuşu.
Aga kaşık diye hayalet varmış burada. Kaşık diye hayalet varmış. Kaşık bu.
Kuşu boğazladı galiba.
Şey e, gaz, ruh kitabı, toksik. Toksik var bir de.
Bunu nereden şimdi işaretleyeceğiz hangi hayalet olduğunu?
Ya
Bir, günlükten işte oradan.
Ha, kanıtlar. Ee,
kanıtlar oradan gaz, ruh kitabı, toksik var.
Gaz mı?
Gaz var. Gaz işte dondurucu soğukluk.
toksik.
Toksik de kuşun ölümü.
Dondurucu soğukluk, donma sıcaklıkları herhalde.
Hayır, donma sıcaklık mı? He, bu buymuş.
Evet, donma sıcaklıkları.
E, ruh kitabı. Ka- bu demon lan, bu demon. Kaçın, bu demon. Bu demon lan.
Hayalet görevi.
O kuş ne? Kuş ne?
Kuş toksik.
Ben de hayalet seçmiyor.
Harbi tamam, şeytan oldu işte.
Siz hepiniz siz hepiniz öldünüz mü? Bu demon.
Evet, şeytan oldu.
Toksik ruh kutusu. Ruh kutusu değil lan, neydi?
Ruh kitabı.
Ben de öldüm. Ben
O da öldü.
Abi.
Şeytan mı?
Gebo kaldı. Gebo
Gebo
Başka bir şey bakmamız
şey
kaldıysan çık dışarı.
gerekiyor mu? Çıktım ben dışarıda.
bence şeytan ya, çıktı çıktı Gebo dışarıda.
çıkış bak şuraya gel. E, kapıya gel.
Biliyor biliyor Gebo.
Evet tamam.
Bilir bilir, o kadar da değil herhalde.
Şimdi.
Arama.
Aa, siz ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs>
Aa, harbi görünüyormuş lan kameradan, benim ölüm gözüküyor, görüyor musun?
Neyse tamam, şeytan ya.
Nereye bakıyorum?
Ben çıkıyorum.
Şeytan herhalde ya.
Kapat kapat. Kapat çıkamam.
Görüşürüz şeytancık.
Demon oğlum.
Dört geldik bir ayrılıyorsun. <laughs>
<laughs> Dur geldik. Böyle iş yapılır mı?
Ne oldu, neymiş?
Evet demon. Bitirdik, kazandık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hayaleti de bulduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.